Merhabalar sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Ekim ayı aylık burç yorumlarını konuşmak için birlikteyiz. Ekim ayı genel olarak güzel bir ay. İki tane önemli olayımız var. 2 Ekim'de bir güneş tutulmamız var Terazi burcunda gerçekleşecek olan ve 17 Ekim'de de bir koç dolunayı olacak sevgili dostlarım. Gelin isterseniz, ben zaten başlıkları not aldım. Sizi nasıl etkileyecekmiş beraber bakalım. Bilinçaltınızın aktif olduğu bir aya başlıyorsunuz sevgili balıklar. Bunu altını çizerek söyleyelim. Finansal konular, vergiler, sigorta varsa nafaka gibi konular aktif olabilir. Yani gündeme gelebilir. 2 Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması ile beraber finansal konularla ilgili gelişmeler, fırsatlar ortaya çıkabilir. Belki kredi çekeceksiniz. Mesela borcunuz var. Tüm borçlarınızı kapatacaksınız ve bir rahatlama yaşayacaksınız. Bir fırsat olarak görebilirsiniz bunu aslında. Mirasla ilgili bir konu vardı. Sizin beklediğinizden daha güzel bir dönüş olacak size. Daha çok sevineceksiniz. Veya birine borç vermiştiniz. O borçla ilgili işte geri dönüşünü alacaksınız. Beklemiyordunuz, hani artık umudu kesmiştiniz. Ama orada geri dönüş alıyorsunuz ve elinize bir miktar para geçiyor gibi de düşünebilirsiniz. Evli bir balık burcuysanız eşinizin gelirlerinde artış olabilir bu arada. Orada güzel hani bir prim alır, iş değiştirir, maaş artar, ek iş yapar vesaire, ailesinden para gelebilir. Ama eşinizin para hanesiyle ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olacağını da söyleyelim. Çocuğunuz varsa okuluyla, eğitimiyle alakalı olarak beklenmedik ekstra bir ödeme yapmak durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir konu gündeme gelecek olabilir. Zaten her şeyi ödediğinizi düşündüğünüz bir yerde ek bir ödeme, hiç planlamadığınız bir ödeme çıkacak olabilir. Ekim'de Koç burcunda ikinci evinizde, 17 Ekim'de Koç burcunda ikinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor sevgili dostlarım. Bu neyle alakalı? İşinizle alakalı, maddiyatınızla alakalı, finansal durumunuzla alakalı, paranızla alakalı. Belirsizlik içinde olduğunuz bir durum varsa dolunay civarında netlik kazanabilir. Belirgin bir duruma gelebilir. Yatırım yapmak istiyorsunuzdur, ev alım satımı konunuz vardır. Yine bu durumlarda sürüncemede kalmış durumlar varsa da netlik gösterir. 23 Ekim'den sonra ise olaylara bakış açınız, düşüncelerinizde değişiklik olabilir sevgili balıklar. Yurt dışı, deniz aşırı, uzak yerler yani ticaret yapma şansı yakalayabilirsiniz. Belki uzun zamandır görüşmediğiniz akrabalarınız var, görüşmediğiniz dostlarınız var, uzaklarda yaşayan arkadaşlarınız var.
Bir araya gelip hasret giderebilirsiniz. Onlarla görüşme yapabilirsiniz bu ay içinde. Evli bir balık burcuysanız da eğer eşinizin ailesiyle ilgili konular açılabilir ve onların konularıyla siz ilgilenmek durumunda da kalabilirsiniz. Bu ay aşk hayatınız için çok daha fazla efor ve çaba sarf ediyor olacağınızı söyleyebilirim sevgili balıklar. Daha fazla emek harcamak gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde çocuğunuz varsa da çocuğunuzun gündemleriyle veya durumlarıyla daha fazla rutinin dışında daha fazla ilgilenmek, orada daha fazla emek harcamak gibi durumlar doğurabilir. Yani Ekim ayı genel olarak böyle bir ay olacak sevgili dostlarım. Ekim ayında böyle kalbinizden geçerek dilediğiniz bir dileğinizin gerçek olduğuna şahit olmanızı diliyorum ben de. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.